İnşallah bir şeyler çıkar. Çıkarsa tekne alacağım.
O tekne senin değil midir?
Benim olmasına benim de.
Sen ona tekne mi diyorsun?
Zamanında iyiydi ama miadını doldurdu. Hem ben daha büyük bir şey almak istiyorum. Karadeniz'e dayansın.
Vaktiyle benim de bir teknem vardı. Ben de balığa çıkardım.
Karadeniz'de mi?
Yok, Foça'da.
Sen oralı mısın?
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Aa.
Eksik olma gelinim. İki canlı olduğun halde bunca zahmete girmişsin.
Afiyet olsun Yakup dede. Zahmeti mi olur? Kahvenizi de şimdi getiririm.
Yedik içtik, iyi hoştu ama artık sadede gelsek diyorum.
Kahvenizi az şekerli yapıyorum.
Tamam öyle yap ama sen bana ne diyeceksin?
Anlatacağım bir dakika.
Hadi de bakayım.
Nasıl söylesem?
Lafı dolandırmadan söyle.
Bugün siz Fikret'in benim için neler yaptığını anlatınca çok kötü oldum.
Niye? Yalan mı dedim?
Hayır hayır, size çok hak verdim. Bu yüzden kendimden utandım. Yakup dede, ben çok kötü bir şey yaptım.
Utanma. O işi tek başına yapamazdın. Suçlu sen değilsin, Fikret'tir.
Anlatamıyorum. Hani şu bebek var ya. Aslında yok.
Ne? Ne demek yok? Sen ne diyorsun? Ha? Aldırdın mı yoksa?
Aldırmadım. Zaten hamile falan değildim.
Bana yalan söyledin. Ha?
Evet. Söyledim. Ama şimdi çok pişmanım.
Sus! Pişmanmış. Ha? Külahımı anlat. Artık yutmam.
Yakup dede ne olur.
Sana inandıydım. Yardım etmeye çalıştıydım. Ama eşeklik bende. Eşeklik bende. Zaten ne mal olduğunu baştan biliyordum. Gözüm tutmadıydı.
Ama öyle demiyordunuz.
Konuşma. Ne dedim benden iyi mi bileceksin? Fikret'e de dediydim. Bu avrat sana yaramaz diye.
Dede. Aa, kim acaba?
Kimse kim? Bana ne? Ben gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim. Şeytan görsün yüzünü senin. Ha?
Aa, hala? Hangi rüzgar attı seni buraya böyle?
Ah canım. İyi akşamlar efendim.
Size de efendim.
Yakup Bey, Fikret'in dedesi. Bu da halam.
Merhaba efendim, ben Leyla.
Müşerref oldum efendim.
Yakup Bey de gitmek üzereydi.
Yok yok, biraz daha kalabilirim. <laughs> Şöyle oturayım bakayım.
Hı?
Kahve içer misin?
Yok yok, kahve filan istemem. Zaten bu aralar tansiyonum bir iniyor bir çıkıyor.
Ver hala.
Ah ah, yaşlanıyoruz galiba.
Aman efendim estağfurullah. Maşallah teri tazesiniz.
<laughs> Mersi mersi.
Hala, açık konuş. Neden geldin?
Aa, bu ne biçim karşılama kızım? Sen beni hiç özlemedin mi?
Oyun oynamayalım hala. Seni buraya babamlar gönderdi değil mi?
Ne münasebet, ben kendim geldim. Seni merak ettim, gidip şu kızı bir göreyim dedim.
Ben çocuk değilim hala. Babam git demiştir. Ben deliyim ya. Kendi başıma kalırsam çılgınlıklar yaparım ya. Bana aklınca bekçi gönderiyor. Sen de bu oyuna geliyorsun.
Şule beni dinle.
Sonra da utanmadan bana yalan söylüyorsun.
Şule, Şule diyorum.
Şöyle, ben de şöyle diyorum. Halanla nasıl konuşaysın? Ayıptır da. O kibar, nazik bir hanımefendidir. Siz onun kusuruna bakmayın, gençtir. Derhal halandan özür dileyeceksin.
Özür dilerim hala. Sesimi yükseltmemeliydim. Ne olur kusuruma bakma hala. Seni yakın bulduğum için rahat konuştum. Sizden de özür dilerim Yakup dede.
Leyla Hanım affederse ben de affederim.
Yok. Ben daha önceki mesele için diyorum.
Onu düşüneceğiz.
Neymiş o önceki mesele?
Sana sonra anlatırım hala. Uzun uzun konuşuruz. Şunu bilmenizi istiyorum. Ne yaptımsa Fikret'i sevdiğim için yaptım.
O kadarını tahmin ediyorum.
Ben onsuz yaşayamam. Yine onunla beraber olmak için her şeyi yaparım. Beni anlıyorsunuz değil mi?
He, anlıyorum. Gönül işleri. Hep karışıktır bu işler.
Öyle öyle.
Ailenin büyüğü olarak bana yardım etmelisiniz.
Bakalım, düşüneceğiz. Şimdi hanımefendiyi sıkmayalım. Daha nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun.
Ne yapayım, ne ediyorsunuz? Beyiniz nasıllar?
Halam eşini 3 yıl önce kaybetti.
Ya, bak bak. Başınız sağ olsun efendim.
Siz sağ olun efendim.
Ben biraz size meyve çıkartayım.
Elma soyarsan hayır demem.
Ya ne?
Şşş! Nerede kaldı bu adam? Hiç söylemedi mi nereye gideceğini?
Ben geldiğimde evde yoktu Fikret. Çocuklara da bir şey dememiş.
Gelir baba ya, dedem çocuk mu?
İşler nasıl gitti baba? Bacağın nasıl?
Bacağım kötü durumda. Bacağım kötü olunca işler de kötü. Dolaşmayınca olmay.
Bir doktora daha görünsen diyorum. Sonra da biraz dinlensen. Sizi Foça'ya göndereyim mi? Hem akrabalarınızla görürsünüz.
Bakalım evlat, yaza doğru düşünürüz hele.
Sen ne yaptın baba, kiralık evlere bakabildin mi?
Karşı taraftar baba, Levent falan gibi.
Yok ya. Sen oradaki kiraları biliyor musun?
Göztepe'de olabilir.
E kızım buranın suyu mu çıktı? Mağaza burada.
Daha da önemlisi bizim bütün çevremiz burası evladım.
Gittiğimiz yerde de çevre ediniriz baba.
Bir araba alırsın, işe onunla gidip gelirsin.
Durun ya, sıkıştırmayın adamı. Hah, işte bizim kaçak geldi.
Hoş geldin dede.
Hayırlı akşamlar.
Hangi akşam? Gece oldu. Yemeğe niye gelmedin?
Ben dışarıda yedim.
Nerede yedin, nerede?
Ayrıca kiminleydin?
Heh, hadi be. Size hesap mı vereceğim?
Baba, konuşabilir miyiz?
Hayrola, ne oldu? Bana öğretmenini şikayet edeceksen boşuna yorulma, ben de onun tarafındayım.
Biliyorum, biliyorum. Benim derdim başka.
Öyle mi? Neymiş derdin? Gel bakayım.
Ece. Daha doğrusu ailesi. Beni pek tutmadılar. Ece ile arkadaşlık etmemize de izin vermiyorlar. Hatta benim yüzümden ona bağırıyorlar.
Sen de arkadaşlık etme.
Sen olsan bırakır mıydın baba?
E sen de bırakma o zaman. Sadece ağlayıp sızlanmayı bırak.
Sen olsan sızlanmazdın sanki.
Karıştırma beni.
Baba, ben kızlar açısından niye bu kadar talihsizim?
Daha ne gördün ki evladım? Bir de benim yerimde olsan.
Allah korusun.
Sağ ol be. Moralimi düzelttin.
Morali bozuk olan benim. Söylesene baba ya, kadınların dünyası hep böyle sorunlu mudur?
Galiba.
Niye?
Ne bileyim. Bu da bir bedel herhalde. Kadınsız bir dünya düşünebiliyor musun? Tamam işte. Hayatın tadı tuzu onlar. İstersen dedeme sor, o söylesin. Dünyayı yaşanır yapan da onlar. Her şeyi burnumuzdan getirenler de onlar.
Hı hı.
İyi iyi, çabuk aldınız veraset ilamını.
Nüfus kaydı İstanbul'daydı zaten.
Biz şu tapudaki işleri de halledelim Sermet. Merak etme. Fazla geç kalmam.
Düşünme, ben buraya iyice ısınmaya başladım. <laughs>
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bana Cevat Çapan'ın adresi lazım.
Niye?
Kendisi arkadaşım olur. Burada imza gününde tanışmıştık.
Sen yazar mısın?
Olacağım.
Ama Cevat Çapan şair.
Olsun. Hem akıllı hem de deneyimli. Bana yol göstermesini isteyeceğim.
Ya adresini verdim diye bana kızarsa?
Ama çok ısrar ettim derim.
O zaman biraz daha ısrar et.
Lütfen ama bu çok önemli. Ölüm kalım meselesi. Bir yarışmaya hazırlanıyorum ve işin içinden çıkamıyorum. Rezil olacağım.
Tamam tamam.
Hadi moruk gidelim.
Gidelim, Timur Selçuk'a gidelim mesela. Anlatalım derdimizi.
İyi de ne dinleteceğiz? Ne yapmak istediğimizi nasıl ileteceğiz? Ortada somut bir şey yok ki.
Somutlaştıralım o zaman. Yarım kalmış çalışmaların arasından en iyi 2 ya da 3 tanesini seçelim.
Peki ama hangilerini?
Bak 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 bak.
Ne oluyor?
Hatırladın demek.
Ölsem unutmam.
Ne haber süt kuzusu? İzini kaybettirdin.
Ulan amma özlemişim be. Ha, bu Zeynep. Bunlar da Adnan, Oryal. Say senin adın neydi?
Hadi lan.
Bu da Tuncel.
Çok sevindim.
Sen iyi bir kıza benziyorsun. Bu uçuk herifin yanında ne işin var?
Frekanslarımız tutuyor oğlum. Birlikte büyük işler yapacağız.
Ne gibi?
Müzik gibi.
Bu ne lan? Ne bu? Gene bir hurda bulmuşsunuz.
Hurdaymış. Antika bu antika. Tam koleksiyoncu parçası.
Bence de çok güzel.
Öbür araba ne oldu?
Sorma abi, altımızda dağılıverdi pat diye.
Buyurun efendim, hayırlı olsun. Evet, sizin neydi?
Bu işin bu kadar çabuk olacağını tahmin etmemiştim doğrusu. Desenize bizim de bir dikili ağacımız oldu sonunda.
Hayırlı olsun.
Her şey tamam mı yani?
Evet. Sonradan bir şey sormak isterseniz çekinmeden arayın beni.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Selamun aleyküm millet.
Bir dakika Cevdet abi, ne yapıyorsun sen ya?
Neye benziyor?
Başına iş alacağım be Cevdet.
Sen bizim ekmeğimizle oynuyorsun be abi.
Merak etmeyin. Ne demişler? Her koyun kendi bacağından.
Kazın ayağı öyle değil abi.
O heriflerle başımız belaya girecek.
Ya nerede kaldınız ya? Ver tamam. Abi şu üzümü onu da şu tarafa koy tamam.
Ateşle oynuyorsun Cevdet. Sonra söylemedi deme.
Bir şey mi vardı beyler? Yok be Nihat, konuşuyorduk işte.
Siz işinize bakın arkadaşlar.
Gelirlerse muhatabı biziz. Ne diyeceklerse bize desinler.
Ey yavrum be, üzüme bak.
Gel abi ya.
Gel lahanaya gel lahanaya.
Buyurun.
Merhaba, beni tanıdınız mı?
Doğrusunu istersen pek çıkartamadım.
Ya şimdi?
Ha, şu bizim eski meslektaş. Şimdi hatırladım.
Acaba konuşabilir miyiz?
Gel bakalım. Yine mi okuldan kaçtın?
Yok hocam valla. Kusura bakmayın böyle pat diye geldim.
Bırak bunları şimdi. Anlat bakalım.
Bana sahiden kızmadınız ya. Yani sizin gibi büyük bir şair, çevirmen, profesör. İşiniz başınızdan aşkındır. Bir de çoluk çocukla mı uğraşacaksınız?
Haklısın. Benim vaktim sahiden değerli.
Biliyordum zaten.
Onun için sözü uzatmasan da doğru konuya girsen nasıl olur?
O da doğru ya. Bakın hocam, ben ne yapacağım bilemiyorum.
O zaman işin zor.
Yazamıyorum.
Ne yazmak istiyorsun?
Cumhuriyet'in kompozisyon yarışmasına gireceğim. Çocuk hakları ile ilgili bir yarışma.
Evet.
Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Kendimi bir duvar gibi hissediyorum. Duygusuz. Bir sürü şey denedim ama hepsi abuk sabuk. Duygusuz, aptalca, salakça.
Dur dur, sakin ol bakalım.
Ece bile benden ümidini kesti.
O da kim?
Anla işte.
Ha, anladım. İşin çok zor. Hem kompozisyon hem hece.
Yok. Öyle değil. Ece bana yardım etmek istiyor ama benim gibi bir aptalla uğraşmak çok zor.
Aman estağfurullah.
Yok yok öyle. Şimdi siz bana bir akıl verin.
Nasıl bir akıl?
Yani ben ne yazayım hocam?
Bilmem. Sana ancak dil bilgisi öğretebilirim. Ama senin derdin başka.
Neymiş o?
Yaratıcılık. O da öğretilmez ki.
Ben ne yapacağım şimdi? Halbuki sana güvenmiştim. Tüh be, mahvoldum, öldüm ben.
Dur oğlum dur. Hay Allah. Bak şu başıma gelene.
Bu iş bu kadar abi. Çıtları bile çıkmadı.
Tabii artık onlar korksun bizden.
Satış da fena olmadı ha. Ne de olsa çığırtkanlar da
Sağ olun. Sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilemem.
Ayıp ettin be Cevdet abi, lafı mı olur ya?
Ya bugün sana, yarın bize.
Öyle. Hadi bize müsaade abicim. İyi
güle güle, güle güle. Eksik olmayın, eksik olmayın. Eyvallah.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Git diyor başın üstüne çakıl var ya.
Aa Fikret de buradaymış.
Nerelerdeydiniz be?
Cevdet abiye bodyguardlık yaptık.
Nasıl yani? Açtı mı tezgahı?
Ayıp ettin ya. Kimse sesini bile çıkaramadı. Hepimiz oradaydık. Sen ne yaptın?
Aldım tapuyu.
Aa, iyi, hayırlı gör.
Senin iş tamam. Cevdet abinin işi de tamam. Şimdi sıra benim işe geldi Fiko.
Canan'ın işine mi?
He. Ya gidip konuşalım Allah aşkına şu bakkalla Fiko. Yardım ederlerse yakalatırız o üçkağıtçıları. Yoksa işi bitik Fiko.
Tamam bakarız.
Dört silahşörlere ihtiyacınız varsa haber verin de biz de gelelim.
Nasıldık ama?
İyiydik iyi.
Ya icabında bela gibiydik vallahi.
Siz hiç bela görmemişsiniz.
Siz bela görmemişsiniz. Siz kimsiniz be? Cevdet'i korumak size mi kaldı? Ya sizi kim koruyacak?
Beyler bir dakika.
Sus ulan! Sen de dinle. Oyun oynamıyoruz burada. Sıkıysa bir adım daha atın pazara. Atın da.
Ne o yani? Tehdit mi?
Evet tehdit. İtirazın mı var? Kıyıdaki o kahve senin değil mi?
Benim. Ne olmuş?
Yangın sigortan var mı? Ya senin? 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 Ayağınızı denk almazsınız yakarız ulan bu çarşıyı, fırını, şarküteriyi, nalburu, cigaracıyı, bu mağazayı, köşedeki tezgahı da. Hadi. Şimdi de kahramanlık taslayın görelim boyunuzu. Acımayız Allah'ıma. Cayır cayır yakarız burayı. 2 saat. Yandı bitti kül oldu. Sen de anladın mı yağ tulumu?
O kadar da söylemiştim sana Cevdet.
İyi de etmişler. Bana da söyleseler de hep beraber giderdik. Kuşanırdık tabancayı, mavzeri.
Etme baba da. Sağ kalsa iki günde bir can harbi çıkaracaksın.
Konuşma konuşma, bana konuşuyorsun.
Ya ben doğru bildiğimi yaptım. Tek hatam öbürlerini de bu işe karıştırmak oldu.
Gel vazgeç artık abi.
Yok Fiko, sen anlamıyorsun. Pes etmek ağrıma gidiyor anasını satayım.
Pes etmedin de ne oldu yani? Zafer mi kazandın? Peki bundan sonra ne olacak?
E göreceğiz bakalım.
Neyi? Ortalığın ateşe kana bulandığını mı?
Korktuysan sen karışma. Senden bir şey isteyen yok, anlıyor musun?
Gel Mine, Emine'yi uyutalım. Gel canım benim, gel güzelim. Oo canım yavrum benim.
Baba.
Ha kızım.
Beylerbeyi'de kiralık bir daire var, çok güzel.
Bir dakika Zeynep, onu biraz sonra konuşuruz. Abi, ben sana başka bir şey söyleyecektim aslında.
Ne söyleyecektin?
Mağazada tek başıma yetişemiyorum işlere. Gelip bir süre benimle çalışsan öyle makbule geçer ki.
Tamam da Fiko.
Bırak mazeret aramayı Cevdet. Bu iyi bir iş. Üstelik kardeşine de yardımcı olacaksın.
Bana kalırsa iyi olur.
Hem de çok iyi olur. Abi kardeş bir arada.
Çocukluğumuzdaki gibi abi. Hadi. Ne diyorsun?
Ne diyeyim? Bilmem ki Fiko. Becerebilir miyim dersin?
Zor bir şey değil ki. Her şeyi anlatırım sana. Gel yarın başla hemen.
Hadi amca kabul et işte.
Peki be Zeynep. Seni mi kıracağım? Kabul Fiko. Kabul anasını satayım. Bir de bunu deneyelim be.
Tamam, Tamam. Oldu bu iş, bitti.
Oldu bu iş.
Oh çok şükür.
Şu eve bakacak mıyız baba?
Hangi eve?
Beylerbeyi'ndeki. Hem Beylerbeyi'ne taşınırsak buradan da kopmamış oluruz. Hadi baba, tutulmadan bir görelim işte şu evi.
Niye bu kadar acele ediyorsun Zeynep?
Taşınmayı hepimiz istiyoruz baba.
Hemen uyudum. Gidip bir baksak, bakmanın bir zararı yok ki.
Bence de görmek lazım Fiko. Geniş bir yer lazım size.
Hadi baba.
Tamam kızım ama mağazadan ha deyince ayrılamıyorum ki. Gideriz bir ara.
Bırak bu bahaneleri baba, yarın gidelim işte.
Peki peki. Yarın gideriz.
Ben de geleceğim. Kazıklarlar sizi. Tavuk kümesini ev diye yuttururlar. <laughs>